Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve Betül'ün Kurabiye Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elmalı muhallebi pişirdim arkadaşlar. Bu bitmiş hali. Gelin bunu pişirelim. Evet arkadaşlar, tavamızı biraz ısıtıyoruz. İlk önce elmalarımızı koyacağız. Karamelize olması için. Üzerinde evde ceviziniz varsa ceviz, fındığınız varsa fındık koyabilirsiniz. Ben bu şekilde koyayım. Benim evimde fındık vardı. Fındıkla elmaların suyu çekene kadar güzel bir şekilde pişiriyoruz. Elmalarımız pişerken cevizimizde 2 yemek kaşığı da toz şekerimizi koyuyoruz. Karamelize olana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde pişti. Şimdi kapatıyorum. En son bir yemek kaşığı tarçınımı koyacağım. Kapattıktan sonra ama güzel bir şekilde karıştıracağım. 1 litre sütümüzü tenceremize alıyoruz. Üzerine bir su bardağı şekerimiz, 2 yemek kaşığı tepeleme unumuz, 2 yemek kaşığı tepeleme buğday nişastamız var. Ve bir adet yumurtamızın sarısını muhallebisi için burada güzel gemeli karıştırıyoruz tencere içinde. Evet arkadaşlar, muhallebi kıvamımız bu şekilde gördüğünüz gibi göz göz oldu. Şimdi kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bir yemek kaşığı kadar tereyağı veyahut da margarin, bir pakette vanilyamızı koyup iyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle kuplarımızın altına biraz koyacağız. Birazını da üstüne koyacağımız için az az koyuyorum. Elmalı muhallebimizin muhallebisi de pişti. İlk önce elmayı pişirdim, soğuttum. Ondan sonra muhallebisini pişirdim. Şu şekilde koyuyorum. Akşama iftardan sonra soğuduktan sonra ılık ılık güzel bir sütlü tatlımız olacak. Şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Muhallebimizi de sıcak sıcak koyuyoruz kaplarımıza.
Evet arkadaşlar, en son süslemek için elmalarımızı da koyuyorum. Evet arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olursanız tekrardan teşekkür ederim. Şu şekilde elmalı kurabiye muhallebimizi üstüne koyuyoruz. İftardan sonra hafif bir tatlı. Deneyen ve yiyen arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.